Dostlar, bana sorarsanız AK Parti iktidarının en başarısız olduğu konu aile. Ailede şu anda dokuz onda dokuz şiddetinde bir deprem yaşanıyor. Boşanmalar arttı, kadın cinayetleri arttı maalesef. Bu hastalıklara e, batıda verilen ilaçlar veriliyor. O ilaçlar da bizim bünyemizde ters tepti. Olmadı. İktidar da ısrar ediyor bu ilaçları kullanacak ille bu hasta diye. Bizim felaketimiz olacak, toplumun en önemli temelini oluşturan aile daha da sarsılacak gibi görünüyor. Efendim, evlenirken eşler birbirine bir söz veriyor. Allah katında bir söz veriyor. İyi günde, kötü günde, varlıkta ve yoklukta birlikte olacağız. Varlıkta ve yoklukta. Yalnız şu anda bu sözler tamamen havada kalan boş sözler gibi oldu maalesef. Yani neresinden tutsam bilmiyorum ki. Yani aile konusunda gerçekten ciddi bir bunalım içerisindeyiz. Ben e, bundan bir ay önce evliliğimin kırk dördüncü yılına girdim. kırk dördüncü yani kırk, kırk üç yıl devirdik. Şaka gibi. Yarım asra yaklaşan bir birliktelik. Efendim e, televizyonlarda da o ömür dediğim programlarında filan e, bakıyorum böyle elli sene, altmış sene, yetmiş sene birlikte olan ve birbirlerine özlemle e, hasretlik çeken, mesela eşi ölmüş, kocası ölmüş, karısı ölmüş filan, böyle çayla şeker gibi birbirine karışmışlar, etle tırnak gibi birlikte olmuşlar. Şimdi bu hasretlerimizi maalesef kaybettik. Üzülerek söylüyorum. Bu iktidar maddi anlamda başarılı oldu ama manevi anlamda aile büyük bir yıkıma gidiyor. Bunu dilerim siyasiler de şapkalarının önüne koyup düşünürler. Efendim, Evlilik karşılıklı olarak kadın ve erkeğin birbirine e, sadakati, karşılıklı fedakarlık, bazen kadın daha fedakar, bazen erkek daha fedakar. Yani o orta yolu karı koca birlikte bulacaklar. Şimdi merhamet yoksunu bir kadın ve bir erkek sanki bir araya geliyor. Ne kendilerine merhametleri var, yuvalarını on, yirmi, otuz, kırk, elli yıl sürdürecek bir gayretin içindeler. Ne de evlatlarına merhametleri var. Arada evlatlar eziliyor. Yani bu toplumu ileriye götürecek olan yeni nesiller. O nesillere de annelerin babaların merhameti yok. Karı koca birbiriyle boşanmaya kalkıyor, tepişiyor. Arada çocuklar eziliyor. Yani bu evlatlar bizim ikimizin ortak bir değeri, mutluluğumuzun bir meyvesi gibi değil, birbirlerinden bir şeyler koparmak için bir menfaat aracı gibi görülüyor. O ona çocuğunu göstermem, o ona gösteririm, o ondan kaçırıyor. Yani böyle tuhaf, kelimeyle izahı mümkün olmayan bir tablo var önümüzde. Efendim, kırk üç yılı bitirdik diyorum. kırk dördüncü yılın içerisindeyiz. Ben zor bir adamım. Böyle zor bir adamla kırk üç yıl aynı yastığa baş koyan eşim de benim kahramanım. Benim kahramanım. Ona kırk dördüncü yıl hatırasına küçük bir şiir yazdım. Hayattaki yazdığım en az şiirlerden bir tanesidir. Bugüne kadar yazdığım bütün şiirleri hep çöpe atmıştım. Artık biraz olduğuna inandığım şiirleri yavaş yavaş gün yüzüne çıkarmakta istiyorum doğrusu. Şimdi bu okuyacağım şiiri eşim de sizinle birlikte, hatta belki siz daha önce programı göreceksiniz. Sizden sonra eşim de aynı şiiri okuyacak. Ona bir armağanım olsun. Vasiyet eşime. Ölürken yanımda ol. Ellerimden tut benim. Saçlarımı okşa son defa. Gözlerimin içine bak benim.
Ellerim ellerinde, gözlerim gözlerinde, son nefesi verirken ben senin dizlerinde, ellerimden tut benim, ellerimden tut benim. Eşime sevgi ve saygıyla derken bir yandan da yuvalarını nice on yıllara götürme, evlatlarını da gelecek nesillere taşıyacak bir armağan olarak mutlu bir yuvada yaşatma azminde olacak, iyi ve kötü günde aynı performansı gösterecek eşlere, kadınlara ve erkeklere selam olsun efendim. Hepinize mutlu günler hepimizin olsun.